Merhaba, umarım iyisinizdir. Ee, iki bin yirmi iki model Toyota Corolla Hybrid'le ilgili yaklaşık üç bin sekiz yüz altı kilometredir kullanmakta olduğum aracın, e, bugüne kadarki bana hissettirdikleri, yaşattıkları, yaşattıkları ile ilgili deneyimlerimi paylaşmak için bu videoyu çekiyorum. Ee, bu söyleyeceklerim, söylediklerim benim deneyimlerim, benim paylaştıklarım ve hissettiklerimdir. Öncelikle onu belirtmek isterim. Ee, şeyde, e, üç bin sekiz yüz altı kilometredir aracı kullanıyorum. Ee, üçte ikisi şehir içi, üçte biri otoyol olmak kaydıyla kullanımım bu şekilde ve, e, ortalama beş nokta iki litrelik bir yakıt tüketimine sahibiz. Hava şartları da işte sabahları altı derecelerden işte öğleden sonra, sonraları on dört on beş derecelere, on altı derecelere kadar çıkan bir, e, şey var. E, hava sıcaklığı var. Hava sıcaklığının yakıtta önemli olduğunu hepimiz, e, yaşadık, gördük, öğrendik, söylüyorlar da. E, dolayısıyla şey bu şekilde, e, hava durumu da. E, aslında Toyota Corolla'da beni şaşırtan şey şu oldu. Yani Audi A üçün yakıtına göre kıyaslayayım. O da bir nokta beş T F S I motordu. iki bin yirmi iki modeldi. Onda da beş nokta altıları, beş nokta sekizleri görüyordum. Aslında bu araçta daha düşük. Yani dört buçukları, dört nokta yedileri hep insanlar yazmışlardı, paylaşmışlardı. Ben de öyle bir kullanım bekliyordum. Öyle bir yakıt, e, tüketimi bekliyordum ama demek ki benim rotam, benim kullanım şeklim bu araçta Toyota Corolla'da beş nokta ikiyi gösteriyor. E, bu yakıtı, e, sarf ediyor. E, Audi'de beş nokta sekiz, beş nokta altılar ortalamaları görmüştüm. E, araçta, e, dediğim gibi, e, yakıt anlamında hani beklediğim kadar az yakmıyor ama yine de tabii ki ortalamada yedi, yedi buçuk, sekiz litre yakan araçlara göre çok çok daha iyi. E, aracın, e, koltukları ile ilgili, yani oturduğumuz bu işte sürücü koltukları ile ilgili sırt dayama kısmının, o sırttaki o oyuk kısmın, e, benim sırtıma veya benim konfor anlayışıma çok da uymadığını söylemiştim. Bu da benim tarafımda bu üç bin sekiz yüz kilometrede gördüğüm eksikliklerden biri. Bir diğeri de ses, kabin içi ses. İnanılmaz fazla bence.
Hani o rüzgar sesi, o lastik sesi, yol sesi veya yandaki şeritteki araç korna çaldığında sanki benim arabanın camı açıkmış gibi hissettiriyor. Bunlar gördüğüm negatif taraflar ama pozitif taraf, pozitif tarafları da var. Bir kere biliyorum Honda problemsiz bir araba. Beni yolda izde bırakmaz. İşte yağ ışığıydı, şuydu, buydu, arıza ışığıydı. Çok şükür inşallah bugüne kadar çok şükür yanmadı. İnşallah yanmaz da, şey yapmaz da. İnsanlar Toyota Corolla'nın sağlamlığından, problemsizliğinden hep bahsederler. E, araç şehir içi için bence uyumlu ama şehirler arası kullanım için bence bir nokta sekiz hibrit çok da bize avantaj sağlayan bir araç değil. Ayrıca konfor anlamında uzun yolda da konfor yaşatmayacak. E, o düzeyde izolasyonu filan. E, bunları paylaşmak istedim. E, havalar da bu sene kış yapmadı şu ana kadar. Ocağın e, onuna, onunu geçtik. on beşini geçtik, özür dilerim. E, bakalım bundan sonra neler yapacak. Karda kışta nasıl olacak? Tabii ki Subaru X V'yi de bu sene yine karda e, daha zorlu e, yol şartlarında, yol demeyeyim de arazi şartlarında da e, üzerindeki Yokohama Blue Earth'lerle, dört mevsim lastikleriyle deneyeceğiz. E, bakalım arazide e, Blue Earth'lerle e, Subaru X V neler yapıyor. Onları da sizlerle eğer kar yağarsa e, inşallah yağar. Onları da paylaşmak isterim. Sağlıcakla kalın. İyi günler.